Merhaba arkadaşlar, ben Deniz Emre Yurttakalın. Seçkilerimin arasına hoş geldiniz. Ben bu kanalda sizlere beni duygulandıran, hüzünlendiren ya da mutlu eden şiirleri bir araya getirmeye çalıştım. Besteci arkadaşlarımın da destekleriyle birlikte sizlere özgün birer çalışma sunuyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Paylaştığım videolardan bir an evvel haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Sevgiyle ve şiirle kalın.